Diline.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz Tuba?
Minecraft oynuyoruz.
İşte ne yapıyoruz? Minecraft'ta ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ben de bilmiyorum ben.
Hadi istediğim bir şeyi söyle, yapacağım.
Poligon.
Poligon. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber poligon nasıl yapılır hemen yapıyoruz. Açılırsa hemen yapacağım.
<laughs>
<laughs> Hmm, açılıyor. Açıldı. Oyna diyoruz. Arkadaşım bu arada e, yanındaki Tuğba'nın kanalı. E, tamam, geç, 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 geç.
Basarak geçiliyor muydu?
E, evet.
Ben ka kaç yıl onu bekledim.
<laughs>
Hayır.
Öğrenmiş oldum.
Hayallerim kırıldı.
Hayalim Paris.
Ne?
Hayalim Paris. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft çekiyoruz. Ama nasıl Minecraft? Poligon yapımı. Hadi bakalım.
Ne olmuş ya buraya?
Tuğba'cığım, şimdi poligonu nereye istiyorsun?
Ee, şuradaki taş evin yanına.
Taş ev.
Şuradaki taş evin yanına.
Tamam.
O taş evin içine hala bitirme, bitirmedim.
Ben bu şeyi neden bekle ayarlar. Şu zombi, hayvan mayvan hepsini kaldıracağım şimdi. Yaratıcı değil, macera, hayatta kalma, macera. Yok, dur, olmadı.
Kolayı seçtim.
Normal.
Kolay.
Normal, yaratıcı, yaratıcı. Evet arkadaşlar. Zombi, mombi falan filan, onların hepsi gitti şimdi. Şimdi sana şimdi poligon yapmamız lazım. Evet.
Hangi renk olsun dışı?
Poligon beyaz olacak.
De, hayır, dışı rengini ben seçeyim. Dışı rengi yeşil olsun.
Yeşil olmaz ki, beyaz olur ama.
Yok ya, yeşil olsun.
Hadi kuvarstan yapacağız, dur.
Tamam.
Camlarımı sen, sen iksirleri ne için yapıyorsun?
Ya bir şey öylesine bir şey iksiri arıyordum. Bulamadım.
Aa.
Neyse. Bunları bir atalım. Şimdi bize ne lazım?
Beton lazım, betondan. Ee, bir tane şekilli, dart şeklinde bir halı vardı.
Bekle.
Halı blok.
Ne alsa blok var.
İşte blok vardı. İsmini bilmiyorum.
Ee, neydi onun adı? Bakalım neydi ya?
Neyse. Belki. Bunun en altlarında ben hep görüyordum.
Bekle bakayım.
Sen in aşağı doğru. Ben görsem.
Nereye geldi ya?
Yok aşağı in aşağı. Sen sonsuzluktasın.
Arkadaşlar ben aha burada.
Ah şurada. Oy.
Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bunları atın.
Ok lazım.
Bunları atın. Buradan
Ok lazım bize.
bekle kanka.
Kanka ne yapacağız? Büyüleyeceğiz mi onları?
Ok alacağım.
Direkt şu kılıcı girebiliriz.
Evet, kılıç. Kılıçtan oku nerede?
Şurada. Alıyorum. Ay cam attım. Karanlık olmuş. Uyu ya.
Ya şeyler gitmemiş mi?
Benim evim koyun dolu. Zombiler gitmiş ya. Benim evim koyun dolu. Dolu.
Şu an arkadaşlar ilk defa ben de burada oynuyorum. Tuğba beni çağırdı. Benim hayranımmış. Ee, çok istiyordu abi dedi gel dedi. Benden e, video çekelim dedim. Hemen başlıyoruz şimdi. Tuğba şimdi bana duygunu anlat. Nasıl? Mutlu musun?
Bir anımı anlatabilir miyim Minecraft'la?
Anlat.
Ben böyle Minecraft, Minecraft e, oynuyordum. Çok iyi bir harita yapmıştık kuzenimle. Tamam.
Kuzenin kim bu arada? Onu da tanıştım bize.
İbra İbrahim diye birisi.
Hı.
Ondan yapmıştık çok güzel bir harita. Ondan sonra abim ya bilerek sildi ya da bir sürü mod yüklemiştim. Onlardan silindi milindi bozuldu falan dedi. Öyle gitti güzelim harita.
Ah be.
Uçak yapmıştım. Ha uçak da yapalım. <laughs> Aklıma gelmişken.
Ee, sen bana çok yük bindirmeye başladın galiba.
<laughs>
Bana öyle geldi.
Ee, doğru mu bildim acaba?
Yani, sen istersen ben yapayım.
Yok, ben yaparım sana. Ee,
Uçağı ben yapayım. Başka bir türlü düşünüyorum ben uçağı.
tamam, onu video dışında yaparız veya bir sonraki videoya yaparız. Arkadaşlar bu arada Tuğba bizim ekipte ekibe katıldı. Bu arada arkadaşlar e, benim kanalıma da abone olmayı, Tuğba'nın kanalına da abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar istediğiniz boyutta yapıyorsunuz bunu. Arkadaşlar bu bu arada Tuğba'nın ilk videosu. İlk videosu olduğu için Tuğba çok mutlu bu arada. Ee, Tuğba'nın ilk videosu. Bunu beğenelim.
O, o yüzden aşağıdan be
Hadi benim grubumdan olanları, beni tanıyanlar hadi beğensin. Hadi hadi hadi. hadi.
bak
Tuğba sen hiç merak etme. Ben arkadaşlarıma güveniyorum. Ben kendi aileme güveniyorum. Benim ailem yapar bu işi.
ben de güveniyorum arkadaşlara.
Sen benim aileme güveniyor musun?
Ben güveniyorum. Onlar bize güveniyor mu bakacağız.
Arkadaşlar bu bu arada e, iki seviye olacak. İki seviye olduğu için yani biz bunu bir blokta bitiremeyeceğiz. İki blok çekeceğiz. İki videoda yapacağız bunu. Bir videoda bitiremeyiz. Ama motor geçiyor.
Camı kapatayım ben.
Tamam. Şimdi canlıyım şöyle. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. İstediğiniz kadar. Bunun asıl önemli olan yeri bu değil. Önemli olan yeri içi.
İçi.
Arkadaşlar bunun yerleri, buraya bir sürü daha şey yapacağız. Yani ben bunu önce bir dışını yapacağım bu bölümde. İkinci bölümde e, şey yapacağız. Adı nedir? İçini yapacağız.
İçini ben neydi? Ee, a, neydi? İsmin neydi? Unuttum ya birden.
Meşe şey mi?
Yok yok. He. Hmm.
Ne oldu ya?
He, kuzenimin ku, kuzenimin haritasından çok farklı yapacağım. Yani senin haritandan, poligonundan daha farklı yapacağım seninkini.
Bu arada arkadaşlar Tuğba poligonu benimkini çok beğenmiş. Benim şeyleri de beğenmiş, böyle tüm haritalarımı çok beğenmiş demiş. Oo, lan
Ama seninkinden daha farklı yapacağım benim kendi poligonumu. Ay, poligon. Ay.
Evet, poligon.
<laughs> Poligonumu.
Git buradan. Niye giremiyor artık?
İçinden artık e, kapatırsan orayı giremez de çıkamaz.
Hı hı.
Bak inek zeki.
İnek çok uzaktayız galiba. Neyse neyse biz koyalım sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri açın. Yoksa açmazsanız e, şey attığımız yeni videoları göremezsiniz.
Yeni, yeni videolar
Ne olur ne olur.
yeni videolardan haberdar olamazsınız.
Evet arkadaşlar, hadi hadi hadi. Hadi bakın bekliyorum. Hadi bekliyorum, bakın bekliyorum burada.
Arka, arkadaşlar bak görüyoruz, lütfen yap.
Ya abi neden yüzde elli üçü like atıp abone olmuyor? Niye olmuyorsunuz? Bakın biz burada sizin için o kadar uğraşıyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumları istediğiniz şeyi de yazın. Onları da çekecek Tuğba.
Arkadaşlar aşağı aşağı yorumlara ne yapmamızı istiyorsanız onları da yazın.
Evet arkadaşlar. Mesela P U B G videoları çekebiliriz. İstediğiniz tüm oyunların videolarını çekebiliriz.
Ve arkadaşlar bu Minecraft'ta başka ne yapalım diye aşağı aşağı yorumlara yazabilirsiniz.
İstediğiniz şeyleri de yapacağız bu arada. Mesela şey olabilir. Ee, villalar.
Villa var.
Evet, bir sürü villa biliyorum ben mesela yapmayı. Hepsini size gösterebilirim.
Ve ben bir tane villa yapıp bir şeyler yapacağım bunun içine garip garip. Ee, ya da şöyle bir şey yapacağım. Deneyeceğim neydi böyle garip garip şeyler yapmaya deneyeceğim. Mesela duşu garip yapmaya çalışacağım.
Şurayı bırakalım.
Duş.
Arkadaşlar bu arada modsuz bir şekilde duşun nasıl yapılacağını da göstereceğim size. Ee, ben değil hatta Tuğba göstersin. Tuğba sen gösterecek misin?
Evet ben
Bu sırrını paylaşacak mısın arkadaşlarınla?
evet ve ben bir şey bir şey düşünüyorum belki yapabilirim diye.
Ne düşünüyorsun? Bize de paylaş.
Yani bir tane duş yapımı var. Onu da bir, ta bir tane villa yapınca göstereceğim. Göstereceğim.
Bakın arkadaşlar size sözü verdi. Burasına ben karışmıyorum. Burasına o karışır. Şuraya bu arada şöyle yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın çok önemli. Şurayı böyle yapacaksınız. Bakın böyle.
Kötü gözüküyor.
Hayır, bu böyle olacak ama.
İşte kötü kötü gözükmesin diye öyle yapıyor.
Bakın böyle olunca ne kadar kötü değil mi? Bakın şimdi. Güm. Bak. Güm.
Onları kıralım çünkü oraya beton yiyor. Ha oraya mı yapacağım?
Arkadaşlar şimdi bu yerleri kırıyoruz. Ben buraları keserim arkadaşlar şimdi. Ben buraları keseyim. Sizi yormayalım. Ben buraları hemen...
Evet arkadaşlar, hemen yaptık. Geliyoruz. Şimdi ben burayı bir daha keseceğim. Çünkü buraları e, kulaktan dolduracağız.
Doldurmamış.
Hadi bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, bugün yaptık burayı da. E, şimdi şuraya iki, ikişer ikişer çekiyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle bir şekil alacak arkadaşlar. Şöyle. Her yeri şöyle ikişer ikişer uzatıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şunu size paylaşacağım. Buraya geliyorsunuz. Buradan bloklardan ışık taşını alıyorsunuz. Nerede ışık taşı?
Direkt şuraya ışık yazınca oluyor. Ay taş yazınca oluyor. Burada.
Bunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu ne yapıyor? Zombilerin, yarasaların buraya gelmesini engelliyor arkadaşlar. Bakın.
Engellemiyor aslında. Işık verdiğinden dolayı göremiyorlar.
Yarasalar biliyorsunuz uçmayı, karanlığı çok seviyorlar.
Sadece karanlık yerleri spamlandığından dolayı biz de böyle yapıyoruz.
Yani biz hep böyle yapıyoruz. Bunu ben aslında demeyecektim. Tuğba çok istedi. Dedi ki abi ne olur bizim kanalımıza paylaşalım bunu dedi. Bunlar bizim ailemiz dedi. Ben de tamam dedim.
Işık taşı sadece evin üstüne bakarsanız full taş. Yani bu ışıklandırma. İçi de
Arkadaşlar hem güzel bir şey sağlıyor.
hava.
Hava katıyor. Bir de böyle güzel bir şey yapıyor böyle. Işık falan veriyor. Bir de burası poligon olduğu için bunun olması çok şart. Çünkü bazı adamlar hani böyle şey oluyorlar.
Cam koyuyorlar.
E, cam koyuyorlar. Biz koymayacağız. Cam hani şey olur. Belki adam yanlışlıkla cama vurur. Cam kırılır. Bir de masraf çıkarmayalım, çıkarmayalım diye yapmıyoruz. Kıralım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben burayı da bitirip geliyorum. Arkadaşlar başladık. Üstü böyle yapacaksınız arkadaşlar. Hemen nasıl olduğunu göstereyim size.
Akşam olmuş siz yapana kadar.
Evet arkadaşlar böyle olacak. Şuraya pol yazarsınız. Poligon yazarsınız. O sizin istediğiniz. Şimdi Şimdi arkadaşlar içine Tuğba yapmak istiyor ama ben tabii ki de hayır, izin verir miyim?
Hayır ben yapacağım çünkü ben farklı bir şey yapacağım.
Hayır. Hayır, izin vermiyorum.
Hayır ver.
Bu kadar arkadaşlar. Bakın bu.
O değil ben.
Aralara bir, iki, üç, dört, beş tane blok boşluk koyacaksınız. Şöyle.
O değil aslında bir de.
Okay.
Hadi.
Evet oldu. Ben başka bir yerini kendim yapacağım.
Ben çiçeği şeyleri koymayı düşünüyorsun değil mi?
Yok ben, ben onları koymayacağım. Uğraşmayacağım onları. Başka bir şey yapacağım. O yüzden.
Evet arkadaşlar bu kadar. Slime girmişti.
Hı. Ne bileyim ben üstünden çıkıyor. Çok nefret ediyorum.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Buraya şuraya iki tane kapı koydum bu arada. Hemen şuradan bakın. bir, iki, üç, dört, bir, iki. Şuraya. Şunlardan şöyle. Şöyle arkadaşlar ama yanlış oldu.
Yanlış oldu.
Evet kesinlikle. Şöyle, şöyle bakın. Şöyle olacak. Şöyle sonuna kadar gidin.
Ama bir tane boşluk bırakın ki öbür yerlere geçmek için de yer kalsın.
Evet arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar. Şöyle.
Acaba şöyle mi yapsak?
Nasıl yapsak?
Aslında öyle uğraşmamıza gerek yok. Ya böyle ya da şöyle yapabilirsiniz.
Bekle bir Tuğba. Hani şey yani uğraşmaya gerek var zaten.
Öbür...
Bunları yapmak için uğraşacağız.
Hayır. O kadara gerek yok. Daha kolayı var. O yüzden göster
Kolay yok Tuğba. Bunlar böyle. <laughs>
göstertebilir miyim?
Evet arkadaşlar aramızda bir aksilik oldu. Ee, bir şey oldu. Evet aramızda bir şey yok ama şu an iyiyiz. Ee, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada abone olup like atıp e, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bakın bunlar çok önemli. Eğer bildirimleri açmazsanız haberdar olamazsınız. Attığımız videoların hiçbirini göremezsiniz. Hadi abone olun. Bakın bekliyorum. Hadi. Bekliyorum. Bekledim. Oldun mu? Tamam.
İnşallah olmuşsundur. Olmuşsundur.
Olmuştur olmuştur. Linkleri. Arkadaşlar bunları böyle açacağız. Ben buraları atlayayım isterseniz hemen atlayalım. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada arkadaşlar şunları da yapmayı unutmayın. Bunlar ne olduğunu belirliyor. Adamın nereden ateş atacağını, buraya geliyor adam. Buradan şöyle giriyor içine.
İçine giriyor böyle.
Buradan alıyor yayını. Geliyor, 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 geliyor. Lan. Hoppa, tam on ikiden vuruyor.
Bakalım nereye. Ama yok.
Tam on ikiden vuramadık o.
Bir şey unuttuk.
Ne unuttuk?
Ee, neydi? Ad, ad, adamlar neyden ok alacak?
Sandık.
Sadece bizde ok var.
O koyacağız ama.
Bakın şimdi.
Haydi.
Tam on ikiden ne alıyor? Şuradan
Aa, oldu galiba. Bence yakından bir bak bakalım diyorum.
gideceğim bak. Rahat on ikiden vurdum.
Aa evet.
Arkadaşlar bir sürü on ikiden vurdum.
Sadece on iki vurmuşuz. Çok az düşen. Hiç on iki vuramamışız.
Hep yanına gitmiş ya bak, yanında yanında yanında.
Önde.
Şuraya da atayım da bari tam olsun.
<laughs> Şimdi on ikiye giriyormuş. Çok güzel olmaz mı arkadaşlar?
Şimdi girer ama. Tamam. Bum, hepsini aldık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Uçak serüvenini de son yapacağız. Ama arkadaşlar şuralara sandık koymayı unutmayın. Hatta ben direkt şimdiden koyayım.
Sandığın içine de ok koyun arkadaşlar.
Sandık koy, koy.
Hmm. Sandık yok.
Buraya alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir sürü
Ok almalıyız.
yay almalıyız.
Hayır, beş, beş tane yeterli çünkü beş tane yağ yaptığımızdan oluyor. Siz kaç tane yaparsanız yer o kadar ok alın. Tamam, beş tane oldu.
Şimdi herkese birer tane şuraya. Bence tam şuraya koyalım mesela.
O
Aa, ne oldu? Tamam.
arkadaşlar oyundan şeyden haritadan yanlış girdik.
Aa, oyundan attı.
Yanlışa giriyor. Kendine gelsene arkadaşlar.
Arkadaşlar tamam, bugünlük bu kadar. Siz anladınız zaten. Görüşürüz. Bay bay.